Çok odaklıydım. Kazanmak istiyordum bugün. Her şeyim tam şefin kopyasıydı. Ama et işte 4 dakikayla gitti imza.
Sevgili yarışmacılar, tadım bitti. Puanlarınızı aldınız şeften. Takımları yanlarına alalım lütfen. Hemen yerlerinize geçin. Bu arada tabii ki biz her gün buraya gelen şeflerimizi ağırlıyoruz aslında. Bizim misafirlerimiz. Siz de ekran başında bizlerin misafirlerisiniz. Bugün bu konuda bir sıkıntı yaşadık. Çok detay konuşamadık şefimizin yanında. Ama tatsız bir mesele yaşandı Şefköy'de. Ve bunun detaylarına girmek isterler mi istemezler mi bilmiyorum ama bir başlık halinde sebebini en azından izleyicilerimizle paylaşırsak doğru olur. Çağlar ve Tolga'dan bahsediyorum. Kim anlatmak ister? Neden yaşandı bu tartışmanın sebebi neydi? Haklı ya da haksız aramıyoruz. Sonucunda herhangi bir müdahale ya da bir karar verilecek bir kararımız da yok. Sadece izleyicilerimizi bilgilendirmek anlamında biriniz paylaşırsa çok sevinirim.
Ben de anlatayım, o da anlatsın isterseniz. Size anlatıyorum, diyalog kurmuyorum. Size sadece. Sosunu döktü. Sosu çok iyiydi. Konuştuk zaten aramızda Murat'la da.
Aha, evet.
Ayten abla dedi ki gözü var burada herkesin ondan. Herkesin gözü Tolga'da falan. Dedim ya sos döküldü. Beceriksizlik ne zamandan beri nazar değmesi oluyor dedim.
Hı hı.
Ben de döksem benim de beceriksizliğim olur. Ondan sonra arkada yine sos konuşuyorduk. İlk sosu çok iyi Murat dedim. İkincisi dedim o kadar iyi değil dedim. O sıra Tolga geldi. Ya böyle bireysele giriyorsun falan diye konuştu. Ne diyorsun dedim. O sıra tartışma çıkacak diye Kadir önüme geçince bir böyle yaptım, bir böyle yaptım. Üzerime mi yürüyorsun, üzerime mi yürüyorsun dedi.
Sonra olaylar şiddetlendi.
Onu dedikten sonra da üzerine yürüdüm. Evet, bu şekilde.
Sesler yükseldi evet ama yaşanan fiziksel bir durum yok sevgili izleyiciler. Onu da belirtelim. Tolga senden de dinleyelim.
Yani söylediğinin haricinde bir şey yoktu. Bizim normalde aramızda böyle diyaloglar hiç geçmedi.
Şaşırdım.
Evet. Ben de düzgün zaten takım arkadaşları da vardı yanında.
Neden olduğunu bilmiyorum ama şaşırdım.
Ve yani oturacağımız bir ortam, benim elimde çay var. Gayet de rahat bir şekilde düzgün bir üslupla söyledim.
Aha.
Farklı algıladı, farklı yere çekti. Olaylar farklı boyutlara gitti.
Evet. İstemediğimiz noktalarda yani ikinizin arasında olmasına çok ama çok şaşırdığım bir durum. Üstelik Çağlar senin şefliğine, mutfaktaki performansına, başarına saygı duyan, birbirinize de saygı duyan yarışmacılarsınız. Günün yorgunluğu diyelim, tabağın gerginliği diyelim. Gelinen son noktada yarışma her geçen gün biraz daha sertleşiyor. Gerçekten mutfakta olduğunuzu hissediyor ve yaşıyorsunuz. Dolayısıyla buradan dönmüş olmasına çok memnun oldum açıkçası. Ama bu uyarıyı da yapmak durumundaydık sizler için. Çünkü bundan sonrasında demek ki belli bir rekabetin üstüne geçildiğinde bu gerginliklerle karşılaşacağız. En azından başınıza ne gelin bunu bilin istedik. İzleyicilerimizi de bu konuda bilgilendirmiş olalım.
Bayramın 3. günündeyiz. Bu tatsızlığı yaşamamış olmayı dilemekle birlikte geçti gitti diyelim. Kaldığımız yerden devam edelim.
Bitirmişiz yemeğimizi, nefes alıyoruz. Abi sen gel, birbirinize gir. Çağlar al beni fırlat. Bir baktım üst üste yürüyorlar. Abi kaç yaşında adamsınız ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.